Bu şehri baştan aşağı dondurun. Her yeri mahvedin. Herkesi donmuş görmek istiyorum. Korkunç kardan adam, bu iş senin.
Emredersiniz Yeti efendim. Bundan sonrasını onlar düşünsün. <laughs> Bu şehir çoktan bunu hak etti. Hadi bakalım, her yeri donduruyoruz. Her yeri. Eğlence başlasın bakalım. Evet, her yeri donduracağım. Hepsini, her yeri donduracağım. Yürüyün. Görürsünüz siz. Ulan ben kardan adam canavarıyım. Görürsünüz, bütün şehri darma duman edeceğim. <laughs> Lan demirler donmuyor, şuna bakın. Hadi lan yürü. Burası galiba fakirin evi. Tamam bakalım, hemen şu fakirin evini dolduralım o zaman. <laughs> Hadi bakalım, hop. Al bakalım fakir. Evini dolduruyorum senin. Aldın mı? Bütün yollarınızı, her şeyinizi dolduracağım oğlum. Bittiniz lan siz, bittiniz. Al, burası da zenginin evi. Hemen şurayı da şöyle dolduralım, hop. Oh oh, ne güzel oldu. Şimdi bütün şehri dolduracağım. Mahvedeceğim burayı, mahvedeceğim. <laughs>
Oyamaz. Bu yası ne kadar da soyu koydu böyle ya. Ya zengin zombi, kapıyı açık mı unuttun? Neye uyuyor ya? Of hay hay ya, başım da dönüyor ya. Bu da ne böyle? Şuraya bakar mısınız? He? Ne olmuş bu yaya böyle? İnanamıyorum. Hay hay ya, abiler ablalar, herkes neye gitmiş ya? Bu ilaya ne olmuş böyle? Hiçbir şey anlamadım. Şuraya bakar mısınız ya? Zengin zombi, fakir amca, zengin amca neredesiniz? Herobrine amca. Hay hay ya. Abla alalay, ben şimdi bizimkileri buymaya gidiyorum. Siz de o sırada videoyu beğenirseniz gerçekten çok ama çok mutluyuz. Hadi in bakayım, ben bu yana kadar siz de hemen videoyu beğenin abiler ablalay. Ben de o sırada boş duymayayım. Hemen etrafa biraz bakayım, tamam mı? Bakayım nerede bunlar ya, nerede bunlar? Hayya hayya. He? Oyamaz. Bunlar da ne? İskelet abiler. İskelet abiler, siz ne yapıyorsunuz burada?
Gel bakalım buraya küçük şeytan.
Ne? Ben küçük şeytan falan değilim. Oyamaz. Ne olmuş şeyimize, ne olmuş, inanamıyorum. Şöyleye bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. Şöyle bak, oyamaz. Abiler ablalar bana saydırıyor ya. Hemen buraya girmem lazım. Yürüyün gidin lan, yürüyün gidin. Oyamaz, gördünüz mü bana nasıl da saydırıyorlar. Şuraya bakar mısınız abiler ablalar? Bunlar çok ama çok tehlikeli. O zaman görev başına. Şimdi bizimkileri kurtarmak bana düştü. Oyamaz, midem de buyanıyor. Bu ilay biraz zehirli galiba. Hemen gizli yerden siyahımızı ayırıyoruz. Hazır mısınız? İşte siyahımız buydu abiler ablalar. Şimdi onların var ya canını okuyuz, canına. Hadi gelin bakayım, gelin. Hadi in bakayım. Hop. Ay bakayım sana. Aydın mı? Gel buraya gel. Sen de ay bakayım. Tamamdır. Abiler ablalar, bu eğitmemiz lazım. Ama oyamaz. Herkes neye gitti ya? Fakir amca, zengin amca neye uyuyor? Bana bakın iskelet abiler. Zengin amca nerede? Fakir amca nerede? Çabuk söyleyin bana.
Çok uzaktalar. Yeti efendimiz onları kaçırdı. <laughs>
Ne? Oyamaz, nasıl kaçayım, nasıl onları var ya dayma duman edeyim. Ay ulan sana da, ay sana da. İnanamıyorum, şunu görüyor musunuz? Ha? Bebek polis. Bebek polis nerede? İnanamıyorum. Bebek polisi bulmamız lazım. Burada çok tehlikeli olmuş. Bebek polis neredesin? Bebek polis. Heh, işte bebek polis burada.
Ay gı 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 gı.
Merak etme. Fakir amcalayı bulacağız, tamam mı? Sakın hiç merak etme. Hiç merak etme.
Gı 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 gı.
Abi ablalay, bebek polis üşüyor, bebek polis üşüyor. Hadi bakayım iş başına. Fakir amcalayı kurtarmaya gidiyoruz. Görev başlasın bakayım. Oyamaz. Abilay ablalay, yine bu yere geldik. Ya ben şimdi o yere nasıl çıkacağım ya? Nasıl çıkacağım? Nasıl kurtaracağım ben fakir amcalayı? <laughs> Of ya, of ya. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl çıkacağım ki ben şimdi? Nasıl kurtaracağım onları? Neyse, hemen avel silahımı arayayım da şöyle. Tamam, yanımda duysun. Ha? Bu da ne böyle? Burada bir sandık buydum. Hayya hayya. Ne var acaba bu sandığın içinde? Ha? Bu da neymiş? Oyamaz. Kanat çıktı abiler ablalay. İnanabiliyor musunuz? Kanat yayım var. Vay be. Gerçekten harika bir şeymiş bu ya. Abi ablalay, acaba kanat yayla o yere uçabilir miyim? Hiç bilmiyorum ama hadi deneyeyim bakayım. <laughs> Abi ablalay, kanat yay biraz bana büyük geldi ama oysun. Hey ayda uçabileyim, öyle değil mi? Hadi bakayım, gideyim kurtarayım şunları. Hazır mısınız? Şimdi fakir zombi uçmaya hazırlanıyor. İnanamıyorum, uçuyorum uçuyorum. İnanılmaz bir şey. <laughs> Sanki kafamda kanat yay var. Oyamaz, orada bir şey var. Biraz korkunç bir şeye benziyor. Hemen şuraya geçeyim. İnanamıyorum. Hop, tamamdır.
He ulan sen nereden çıktın lan, nereden çıktın sen?
Ben nereden mi çıktım? Piyangodan çıktım. Çabuk söyle. Fakir amcalay nerede? Fakir amcalay nerede?
Bak bak bacaksıza bak, bir de kanat çakmış buraya öyle geliyor, inanamıyorum inanamıyorum. Ulan seni şimdi doğduğuna pişman edeceğim ha.
Anladım. Demek beni doyduğuma pişman edeceksin, öyle mi? Üzgünüm ama seni eğitmek zorundayım. Ay bakayım sana. Ay sana, ay sana, oyamaz, oyamaz, ay bakayım. Şimdi eğiteceğim seni. Tamamdır. Oyamaz, bunlar da ne? Değişik değişik şeyler çıktı içinden. Abiler ablalay, şunlara bakar mısınız? Hemen ayayım. Oyamaz, bunlar bize lazım olacak var ya. Tamamdır. Bunlarla kayda gidebiliriz. Evet. Hadi bakayım. Oyamaz. Fakir amcalay buradaymış. Dönmüşler fakir amcalayı. <laughs> Oyamaz fakir amca, fakir amca. Neyse, hadi bakayım. Fakir amcalayı bulmamız lazım. Hemen bu kan izleyini takip edelim. Bakayım nereye gidiyormuş. Oyamaz. Bekleyin fakir amcalay, geliyorum. He? Burada bitiyor. Şurada bir şaytay var. Herhalde bu ışınlanma şayteyi. Hazır mısınız bakayım? Hop. He? Oyamaz. Bu yası da neyesi? Hayya hayya. Yine neye geldik? Işınlandık herhal. Oyamaz, bismillahirrahmanirrahim. Oyamaz. Merhaba korkunç kaydan adam. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Hemen bana fakir amcalayın yerini söyle.
<laughs> Seni bücür seni. Ulan sen kanat takınca kendi bir şey oldu mu zannediyorsun? Sen o kanatlarla beni yenebileceğini mi zannediyorsun?
Hayır kanatlarla yenemem ama bununla yenebileyim.
He lan onu nereden çıkardın? Bak çocuğum sakin ol. Onu kenara koy bakayım.
Teslim olursan bunu kenara koyayım, sana da hiçbir şey yapmam, tamam mı?
He, teslim olmak mı? Hayır, hayatta da teslim olmam. Zenginle fakiri yiyeceğiz. Geri kalan herkesi yiyeceğiz oğlum, herkesi.
Oyun bana bakın, hem şeyimizi donduymuşsunuz hem de herkese zarar vermişsiniz. Uyan şimdi seni var ya, ay bakayım sana, ay uyan sana, oyamaz, oyamaz abi abla üstüme geliyor, ay bakayım sana. Tamamdır, bunu da hallettik. Acaba sırada ne var? Hı? Bu yası da neyesi? Anneciğim bu yası bayağı yüksekmiş ha. Neyse ben bu ilaydan biraz korkuyorum. Hadi böyle gideyim bakayım. Merhaba, kimse var mı? Benim fakir zombi. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Ha, o da ne öyle? Abi ablalar bir şeyler oluyor burada. Hemen şöyle gideyim. Hop, anneciğim şunu tipe bakar mısınız? Merhaba kırmızı kaydan adam. Merhaba.
Benim adım kırmızı kardan adam değil. Benim adım kanlı kardan adam.
Kanın rengi de kırmızı değil mi?
Evet kırmızı ama kanlı kardan adam daha korkunç.
Demek öyle. Benim siyahım da bayağı korkunç, tadına bakmak ister misin?
Merhaba, benim adım kırmızı kardan adam ve ben hiç kimseye zarar vermem. Gerçekten bak, onu benden uzak tut.
O zaman söyle bakayım. Fakir amcamlar nerede? Zengin amcam da nerede? Söyle çabuk.
Ama söylersem Yeti Efendi beni var ya kafamı uçurur. <laughs>
Peki sen bir iyisin. Ay bakayım o zaman. Ay sana. Ay iyi de göy bakayım. İyi bir de bir göy bakayım. Ay uyan sana. Ay sana. Oyamaz. Abi ablalay neler çıktı böyle. Bundan da bir sürü arabalar düştü. <laughs> Vay be, harikaymış gerçekten. Hemen şunları da şöyle alıyoruz. Şunları şöyle koymak istiyorum. Hemen koyayım. Tamamdır. Hadi bakayım yolumuza devam edeyim. Vay be, şuylaya bakar mısınız? Bu yulay bayağı korkunçmuş abiler ablalar ya. Hayya hayya. Neyse, fakir amcalayı buymamız lazım. Evet, kesinlikle buyacağız. Zaten o yetiyi buyayım var ya, ona iki çift lafım var. Böyle seni diyeceğim ki, seni bir döveceğim bir döveceğim diyeceğim. O yetiyi zaten var ya, sersemin teki sersemin teki, onu var ya doyduğuna pişman edeceğim.
Bir şey mi dedim bücür?
Merhaba Yeti amca, nasılsın, iyi misin? Sen gerçekten çok güçlü ve iyi bir canavarsın değil mi?
Ulan fakir zombi, hemen döneklik yapıyorsun. <laughs> Esirlerime biri daha eklendi. Seni tatlı niyetine yiyeceğim. Ufak tefeksin ya o bakımdan. <laughs>
Bana bak Yeti amca, benimle düzgün konuş yoksa seni eğiteyim. Biliyorum sen ateşi sevmiyorsun.
Ulan onu nereden buldun sen?
Ulan yine benim evimdeki sandığı karıştırdın değil mi?
Ulan fakir zombi ne yaramazsın be.
Hem o kanatları da nereden buldun? Nasıl kanat lan onlar?
Ya ben burada sizin hayatınızı kurtarıyorum, bana kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz, üzülüyorum ama ya. Hayya hayya abiler ablalar şunlara bakar mısınız ya?
Tamam tamam, hadi onu çabuk bana ver, biz hallederiz Yeti'yi.
Evet, alev silahını sen bize ver.
Ulan kim kimi hallediyor? Ben buradayım, hala konuşuyorsunuz.
Yeter artık be, yeter artık, kayışmayın siz. Ay bakayım Yeti amca, bunu sen istedin, ay bakayım. Yeti amca hemen eğidi, gördünüz mü? Hemen eğidi, buaylaştı vay ya.
Ulan fakir zombi, yaramazsın falan ama yani sonuçta hayatımızı kurtarmayı başarıyorsun. Aferin lan sana.
Teşekkür edeyim fakir amca, teşekkür edeyim. Abiler ablalar gördünüz mü? Fakir amcalayı kurtarmayı başardım gerçekten, harikaydı harika. Ama bir dakika, bir eksik, bir eksik. Oyamaz, zengin zombi nerede?
Fakir zombi. Zengin zombi nerede bilmiyoruz, onu sakladılar ama bulamıyoruz.
Galiba zengin zombi öldü. <laughs> Çok üzgünüz, çok.
Ne diyorsunuz? Yakayım ulan bu ilayı. Zengin zombiye bir şey oyamaz. Yakayım bu ilayı. <laughs> Zengin zombiyi buymam lazım benim, buymam lazım.
Sakin ol, sakin ol ne olursun.
Evet, biz de çok üzülüyoruz. Ne olursun sakin ol.
Bana sakin ol demeyin. Zengin zombiyi istiyorum. Oyunlar oynamak istiyorum. Ona bir şey oyamaz, bir şey oyamaz ona. Oyamaz. Oyamaz zengin zombicim, nereye gittin, nereye gittin? Oyamaz ya. <laughs> Zengin zombiyi istiyorum. Bu ilayda bir yerde olmalı. Evet, bu ilayda bir yerde olmalı ama nerede? He, orada ne? Oyamaz. Gördünüz mü? Gizli geçit varmış burada.
Lan fakir zombi sen bir dahisin.
Aslanım be, çabuk hemen zengin zombiyi bulmamız lazım.
Biliyorum biliyorum. Hadi in bakayım. Bunlar da ne böyle? Oyamaz. Yoksa sen zengin zombi misin? <laughs> Oyamaz, zengin zombi donmuş donmuş.
Ya sersem o zengin zombinin bak bakayım kocaman o.
Her şey bakayım. Evet ya, bu kocamanmış, şuna bakar mısınız? Oyamaz. Zengin zombi. Zengin zombi. Ne yapıyorsun zengin zombi?
Üşüyorum, üşüyorum fakir zombi, çok üşüyorum. Donmak üzereyim. Buradaki amcalay gibi donacağım galiba.
Merak etme merak etme. Donmayacaksın tamam, merak etme. Kurtuldun artık oyum, kurtuldun.
Tamam o zaman. Şeye gidince biraz oyun oynayız.
Tamam tamam, hiç merak etme. Şeye gidince oyun oynayacağız. Evet abiler ablalar, zengin zombiymiş. Onu da dışarı götürürsünüz, tamam mı?
Tamam. Sen bize gelmeyecek misin?
Ben sizin yanınıza sonra geleceğim. Size ben şimdi hemen böyle ayetleri vereyim. Tamam, burada bir sürü ayetler var böyle. Ben bunları sizin için buydum. Ayın bakayım, şöyle bir tank, şöyle arabalar, bir sürü tank. Kayda giden araba bile var. Kayda giden araba. Ayın bakayım bunları, tamam mı?
Ya fakir zombi oğlum sen nasıl bir şeysin ya, Allah Allah.
Vallahi her türlü marifet var bunda ya.
Teşekkür edeyim. Hemen şöyle benzininizi de vereyim. Ayın bakayım. Tamamdır. Ben size sonra katayım. Zengin zombi hemen ayın ve gidin buradan, tamam mı? Abla ablalar size piyanımız var, tamam mı? Hadi bakayım hop. Heh, işte geldik abiler ablalar, sonunda geldik. Buraya niye geldim biliyor musunuz? Fakir amcalar yürüyerek gidecek. Biz de böyle uçarak gideceğiz. Oylayda bir yerdeler. Hazır oyun, tamam mı? Şimdi onların yanlarına uçuyoruz. Hazır mısınız bakayım? Şimdi onları havadan çok daha güzel görüyoruz. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Beni ilk defa uçarken görecekler kanatlıyım ya. Hazır mısınız bakayım? Uçuyoruz, uçuyoruz. Hop uçtuk. İnanamıyorum. Çok güzel uçuyorum. Nerede bunlar ya? Neredesiniz? Hu hu. Oyamaz. Haya haya nereye kayboldu bunlar? Buralarda bir yerdeydi bunlar ya. Şöyle biraz etrafa bakayım. Ha işte oradalar. Gördünüz mü oradalar? Tamamdır, buydum onları. <laughs> Beni görmüyorlar ki. Hemen şöyle yanlarına gideyim. Ve hop ben geldim. Nasılsınız bakalım, nasılsınız?
Oha lan çocuk uçarak geldi, uçarak geldi.
Vay be, ulan ben böyle bir şey görmedim ya. Fakir zombi, ayada suya da ben de kullanabilir miyim onu, beraber uçayız.
Tamam tamam, hatta sana da bir tane kanat buyuyoruz. Ondan sonra da beraber uçar oyunlar oynayız.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ya Nop sen çocuk musun be?
Ya bana ne çocuğum işte çocuğum. <laughs>
Tamam Nop amcacım, ağlama ağlama, sana da buyuyoruz. Hay hay ya, sen hiç merak etme, tamam mı Nop amcacım benim. Abla ablalar gördüğünüz gibi fakir amcalayı kurtarmayı gerçekten başardım. Çok ama çok mutluyum. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir ve mutlu olmuşsunuzdur. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve bu tür videolardan daha çabuk haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Biz de daha şehre gidip var ya bütün her yeri temizlememiz lazım. Çünkü her yer böyle buz tutmuş.
Tamam tamam hallederiz onu, hiç merak etme.
<laughs> Tamam o zaman. Hadi yine abiler ablalar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle bakayım. Sizi çok seviyoruz.